Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle görür görmez ve bayıldığım, aşık olduğum bu şişe kılıfından bahsetmek istiyorum. Yapımı da oldukça kolay, bir saatte yapabileceğiniz bir kılıf oldu. Bence renk renk yapmalıyız. Bir önceki videomda bu papatya motif yapımını ayrıntılı bir şekilde bahsetmiştim. Bu videomda kısa bir şekilde anlatacağım. İzlemek isterseniz alta link bırakıyorum. Açıklama kısmına tıklayarak izleyebilirsiniz. Elimde 3 tane motifim kalmıştı. Ben bir tane ilave yaptım. O bir taneyi de sizinle beraber yapacağım zaten. 4 tane motif kullanacağız. 2 burada, 2 de arka kısmını daha sonra birleştirme yaparak ve şu şekilde bir taban yaparak kılıfımızı tamamlayacağız. Bu şekilde de zincirden askı yaptım. Ben dediğim gibi çok beğendim. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle iplerimden bahsetmek istiyorum. %100 koton ipler tercih ettim ben. Sarı orta kısmı için beyaz ve yeşil kullanacağım. Farklı renkler varsa elinizde onlarla da yapabilirsiniz. Elimde olan renklerle yapıyorum. Şimdi ben 3 tane motifimi yaptım. Papatya desenli motiften oluşuyor kılıfımız. Bir önceki videomda ayrıntılı bir şekilde bahsetmiştim. Çantamızın devamı şeklinde yapacağız bunu da. İpime uygun da 3,5 numara tığ kullanacağım. 3 tanesini yaptım ben motifimi bu şekilde birleştirdim. Şurada bir tanesini bıraktım. Onu beraber öreceğiz. Dediğim gibi motifi daha önceki videomda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi yine izlemeyenler için kısaca bahsetmek istiyorum. Ama aklınıza takılan bir şey olursa daha da ayrıntılı izlemek isterseniz alt kısmı açıklama kısmında link bırakıyorum. Orada detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Beraber başlayalım yine hızlı bir şekilde motifimizi örüp birleştirip tamamlayalım. Sihirli halka ile başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez alıyorum. İkili trabzan yapacağız. 12 adet. Zincirimizle beraber 13 tane. 13, 3, 6, 9, 10, 11, 13. Şimdi sihirli halkamızı kapatıyoruz. 13 tane ikili trabzanımız oldu. 3 zincir çekerek başlamıştık. Onunla beraber 13 tane. Şimdi ipimi arkada sabitleyeceğim ki orta kısmında boşluk oluşmaması için şu şekilde herhangi bir yerden çıkartıyoruz. Böyle içerisinden geçirip iyice sıktıktan sonra devam ediyoruz.
İlmek kaydırma yaparak hemen tepeye battım. İlmek kaydırma yaparak ikinci sırama çıktım. 1, 2 zincir çektim. Hemen yandaki boşluğa geçtim. Battım, sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atlıyorum. Batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa atlayıp kutucuklar yapıyoruz. Her boşluğa sık iğne yaparak ilerliyoruz. Bir zincir çekip bir diğer boşluğa batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Hemen şuradaki boşluğa battım. İlmek kaydırmamı yaptım. Toplamda 12 tane boşluk oluşması gerekiyor. Çünkü 12 tane yapacağız. Şu beyaz kısmını popcorn şeklinde 12 tane yapacağız. Burada ipimi bağlıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekerek başlıyoruz. Tığımızın üzerine bir kez aldık. Hemen boşluğa battım. Bir kez aldım. Boşluğa battım. Zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yapmış olduk. Zincirin tepesinden tığımı geçirdim ve ilmeğimi çekiyorum. Bir zincir çekip kapattım. Bir zincir daha çektim. Tığımın üzerine bir kez aldım. Hemen yandaki boşluktayım. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımı geçiriyorum. Birinci trabzanın tepesinden ilmeğimi çektim. Bakın bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Yandakini atlıyorum. Şimdi yandaki boşluğa atlıyorum. 1, 2 seferli çektim. 2, 3. 3 tane ikili trabzanı yaptım. Tığımı geçirdim birinci trabzanın tepesinden. Direkt ilmeğimi çekiyorum. Bir zincir çekip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa atlıyorum. Bu şekilde tüm boşlukları yapıp sıramızı tamamlayıp geliyorum. Şimdi bir zincir çektim. En tepeye batıyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum ve burada artık beyaz iple işimiz bitiyor. İpimi kestim. Tamam. Şimdi yeşil ipimize geçiş yapıyoruz. Bir zincir çektim. Hemen şuradaki boşluktan başlıyoruz. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Hemen aynı boşluğa tekrar battım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. 2, 3 tane ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yapıp kenar kısmımı tamamlıyorum. Yani bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Bakın kenar kısmı yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 3 tane daha batıyoruz aynı deliğe. Sonra biz 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip 3 tane daha ikili trabzan yapıp yine kenar kısmımızı yapıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlayıp geliyorum hemen. Şimdi sıramı tamamladım ben. Şurada ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Bir üst sıraya geçtim. Orta boşluk kısmına kadar ilmek yürütme yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip 1, 2 tane ikili trabzan yaptım. Zincirle beraber 3 tane bir zincir çektim. Şimdi birleştirme yapacağız. Öncelikle şuradan bahsetmek istiyorum. Bakın bir tane burada, bir tane üstüne birleştirme yaptım. Hemen yandan ve şu iki yandan birleştirme yaptım. Bakın bu şekilde gözüküyor. Dikmeyeceğiz. İlmek birleştirme yaparak daha önceki videomda da göstermiştim. İlmeklerimizle beraber birleştirme yapacağız. Dikişsiz bir birleştirme yapacağız. Ekstra dikmenize gerek kalmayacak. Örerken birleştirmemizi de yapmış olacağız. Şimdi bir zincir çekmiştim. Şu üst kısmını beraber birleştireceğiz. Bakın şu üstten birleştirmeye başlıyorum şimdi. Kenar kısmından bir zincir çektim. Geriye döndüm boşluğuma. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Boşluktan geçirdim tığımı diğer motifin boşluğundan. Direkt ilmeği çekiyorum. Tığımın üzerine bir kez aldım. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektim. Boşluktan tığımı geçirdim. İlmeğimi çektim. Geriye dönüyorum. Boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Yandaki boşluktan tığımı geçirdim. İlmeğimi içerisinden çekiyorum. Geriye boşluğa döndüm. Motifime dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Boşluktan tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum, ilmeğimi çekiyorum. Geriye döndüm motifime. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Burada artık kenar kısmındayız. Buradan tığımı geçirdim. İpimi, ilmeğimi çektim. Bir zincir çektim. Bakın şimdi şu alttaki motife de birleştirme yapacağım için buradaki kenar kısmından da tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çektim. Bir zincir çektim. Geriye dönüyorum. Motifime üçlü trabzanımı yapacağım. Pardon, 3 tane ikili trabzanımı yapacağım. Yanlış söyledim. 2, 3. Bir zincir çektim. Hemen tığımı geçiriyorum. Boşluktan çektim. Geriye dönüyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bıraktım. Tığımı boşluktan geçirdim. İlmeğimi çekiyorum. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Boşluktan tığımı geçirdim. İlmeğimi çekiyorum. Motifime geri döndüm. 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine kenar kısmındayız. Boşluktan tığımı geçirdim. İlmeğimi çektim. Bir zincir çektim. Diğer boşluktan da tığımı geçirdim. Dönüyoruz çünkü diğer tarafa doğru birleştirme yapıyoruz. Bir zincir daha çekiyorum ve geriye dönüyorum. Motifime ikili trabzanlarımı yapıyorum. Sonrasında da aynı şekilde boşluktan tığımı geçirip ilmeğimi çekerek ilerleyeceğim. Bir zincir çektim.
Bir zincir çektim, birleştirmemi yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Olmadı. 2 zincir çekiyorum. Ve burada motifimizi birleştirmeyi tamamlıyoruz. Bakın ütüleyince düzelecek tabii. Bu şekilde motifimizi tamamlıyoruz. Şimdi taban kısmını yapacağız beraber. Daha sonra zincir çekerek askı kısmını yapıp tamamlayacağız. Şimdi ben taban kısmı için şu şekilde başlayacağım. Yine yeşil renkli iple devam ediyorum. Sihirli halkamı yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Koton bir ip olduğu için ayrılmalar yapabiliyor. Tığımın üzerine bir kez aldım. Battım boşluğa. 2 oldu. Zincirle beraber 2 tane. 3, 4, 5. Toplam 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi tepeden birleştirme yapıyoruz. İlmek kaydırma ile bir üst sıraya geçtim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Üstüne aldım tığımı, bir kez daha batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Yani iki kez battım boşluğa. Hemen yandaki boşluğa geçtim. İki seferde çektim. 1, 2. İkili trabzan yaptım yine iki tane. Yandaki boşluğa geçiyorum. Tığımın üzerine bir kez aldım. 1, 2 seferde çektim. Tığımın üzerine bir kez aldım. 2 seferde çektim. Yani çift ikili trabzan yaptım. Her boşluğa çift batarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sıramı tamamladım. Zincirin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma ile 3. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki dibindeki boşluğa battım. 1, 2, yine iki kez aynı boşluğa battım. Yanındaki boşluğa tek batıyorum.
Şimdi bir alt sırada her boşluğa çift batmıştık. Bunda ise bir tane çift batıyoruz aynı boşluğa. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yandaki boşluğa geçiyoruz. Tek ikili trabzan yapıyoruz. Yani bir çift bir tek şeklinde sıramızı tamamlayıp geliyoruz hemen. Son sırama çift batarak son boşluğuma sıramı tamamlıyorum. Zincirin tepesine battım ve birleştirmemi yapıyorum. Sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi 3 sıra yeterli taban için. Bakın şöyle boşluğa tuttuğumuzda zaten eşit oluyor. Yani yeterli oluyor. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. Şu kenar kısmından ilmek yürütme yaparak şu kenar kısmından başlıyorum. Tığımı geçirdim. İlmeğimi boşluktan çekiyorum. Şimdi yandaki zincirden geçirdim tığımı. İpimi çektim. İlmeğimin içerisinden geçirdim direkt. Bu şekilde olmadı. Şimdi ilmeğim bu tarafta. Şurada yandaki ilmekten, zincirden tığımı geçiriyorum. Buradaki zincirden de tığımı geçiriyorum ve şu şekilde çekip ilmek yürütme yapıyorum. Bir daha gösteriyorum. Yandaki zincire bakın, buradaki motifteki zincirden tığımı geçirdim. Altta da yaptığımız taban var. İpim de altta bu sırada. Buradan da geçirdim tığımı. Öncelikle tabandan çektim, sonra motiften çektim ve burada üstte olan ilmeğimin içerisinden geçirdim. İlmek kaydırmamı yaptım. Şimdi yandaki zincire geçiyoruz. Tığımı geçirdim. Taban kısmından da tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Üst sıraya çektim. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Şimdi yandaki zincirden geçirdim. Bakın bir tane atladım burada. Şimdi şu şekilde ilmeğimi yukarıya çektim ve yürütmeyi yaptım. Hemen yandaki zincirden tığımı geçirdim. Tabandaki zincirden de geçiriyorum. İpimi çekiyorum. Üste çektim. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Hemen yandaki zincirden tığımı geçirdim. Tabandan geçiriyorum. İpi çektim yukarıya. Bir daha yukarıya çektik. Bakın burada bu ilmeğim var ya, onun içerisine direkt geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyoruz. Hep birleştirmelerde yaptığımız gibi aslında. Tığımı geçirdim. Alttan çekiyorum ipimi. Üste kadar çekip ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Şimdi baktık ki bakın Zincirlerimiz eşit değil, fazla diyelim tabanda bir tane atlama yapabiliriz veya üstü motifte fazla bir tane atlama yaparak birleştirmemizi yapacağız ve tamamlayacağız. Son ilmek kaydırmamı yaptım ben. 1 2 zincir çekip burada artık şişe kılıfını bitiriyoruz. Şu şekilde ipimi de alttan çekiyorum iç kısmına. Şimdi şuradaki ipimi de içeriye alacağım. Bakın bu şekilde, tabi ütü istiyor dümdüz olması için bu şekilde kılıfımızı tamamlıyoruz. Şimdi askısına geçiyoruz. Askısı için sadece zincir çekeceğim. Fakat bunu boyunuza göre ayarlamanız gerekiyor. İstediğiniz uzunluğa ulaşana kadar, pardon, şuradan çekmeye başlayacağım. Kenar kısmından tığımı geçirdim. Öncelikle zincir çekiyorum, bir tane bırakıyorum. Kenar kısmından tığımı geçiriyorum. İpimin içerisinden tığımı geçirdim. Boşluktan çektim. Bir zincir yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi istediğim uzunluğa ulaştım. Burada da ilmeğimi bıraktım. Tığımı içeriden geçirdim. İlmeğimi çekiyorum. İpimize takıldı. Bir tane zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum sağlam olması için. Ve keserek, bakın bu da bu şekilde boşluktan geçmiş bir şekilde duruyor. Tamamlıyoruz. Bunu boyunuza göre ayarlayarak zincir sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde gayet güzel oldu şişe kılıfımız. Şu şekilde ütülenmemiş haliyle size dolu bir şekilde de göstermek istiyorum.
Bakın. Gayet hoş ve şık oldu <laughs> bence. Ben çok beğendim. Bakın. Gayet güzel oldu kılıfımız. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.